Selamünaleyküm arkadaşlar. Kasten oruç bozma. Ramazan ayında bir kimse hiçbir sebep yokken bile bile yemesi içmesi orucunu bozar. Hanefi mezhebine göre kaza artı kefaret gerekir. Şafi'de ise sadece kaza gerekir. Kaza Ramazan ayının dışında bir gün oruç tutmaktır. Kefaret ise sırasıyla köle azat etmek, tabi şu an günümüzde yok. İkincisi 2 ay üst üste oruç tutmaktır. Şayet 2 ay oruç tutmaya da gücü yetmiyorsa 60 fakire fidye verecek. Diyelim buna da gücü yetmedi. Bunlardan bir tanesi gücü yetene kadar bekleyecek. Ekstra olarak şunu da söyleyelim. Hanefi mezhebine göre yiyecek sayılmayan bir şey yerse, örneğin çekirdek kabuğu gibi, o zaman sadece kaza gerekir.